Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda üç D kalem kullanacağız. İlk olarak kullanmak için bir adet adaptör, biraz filament, şarj kablosu, üç D kalem, bir de üç D kalemin standı gerekli. İlk olarak üç D kalemi standına koyuyoruz. Şöyle prize biraz daha yaklaşalım. Sonrasında prize, prizden elektrik gelecek için adaptöre şarj kablomuzu takıyoruz. Ve prize takıyoruz. Sonucunda burada iki adet yazı oluyor. Burada bir P L A, iki A B S. Benim filamentim A B S olduğu için A B S kullanacağım. Filamentlerin üzerinde hangi tür olduğu yazar paketlerin üzerinde veya aldığınız yerde. Ben, benim filament A B S'ydi. İlk olarak filamentimizi alıyoruz ve ısıtması için ilk olarak kalemi de ısıtmamız gerekiyor tabii. A B S modunda ısıtıyor. En fazla yüz, iki yüz on beş derece, en azı yüz doksan dereceye kadar çıkıyoruz. Evet, buradaki yeşil ışığımız yandığına göre filamenti artık içine koyabiliriz demektir. Arkadaşlar, ilk çıkan filamenti alıyoruz. Sonrasında yazmaya başlayabiliriz. Dikdörtgen çizeceğim.
Yeniden aynı tuşa basıp durdurabiliyoruz. Bu ileri tuşu, bu geri filamenti çıkaracağımız zaman geri tuşuna basıyoruz. İteceğimiz zaman ise ileri tuşuna. Hemen ayrıldı zaten plastik. Bir de çok hızlı kuruyor bu plastik. Bir iki üç saniye yeterli. Bunu kullanmak tamamen hayal gücünüze bağlı.
Ağzını
İstediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Çıktı. Videomuz bitmiştir. Görüşürüz.